Ya kuduz mudur, uyuz mudur? Niye getirdin bu köpeği yine?
Adı Yumako'nun. Hem aşılarını da yaptırdık, merak etme.
Ne yapayım?
Bu arada Hale satılan baklavaların parasını istedi. Hazırlayıp götürelim bir an önce.
Bozuk paraları da eklersek para hala eksik. Bu iş yarına kalacak gibi görünüyor Hayri.
Ne yapayım?
Hadi artık oynar mısın Mert? Köşeye sıkıştın işte. Yapacak hamlen de yok, kaçacak yerinde. Oyna gitsin.
Olmaz. Her zaman bir çıkış yolu vardır. Stratejik bir bakış açısıyla bu durumdan kurtulabilirim.
Strateji mi? O da ne?
Hayricim, ben bu oyunu neden oynuyorum?
Tabii ki amacına ulaşmak için Mert.
İşte amacına ulaşmak için önceden yapılan plana strateji denir.
Ne yapayım?
Hoş geldin.
Pideler nerede?
Anana sor.
Ay, Kamil, bunlar ne?
Anana sor.
Lahmacun olmasın.
Bakkalda lahmacun mu olur?
Kamilciğim, ben ne almaya geldim?
Pide.
Buradakiler ne?
Anana sor.
O zaman niye pide yok diyorsun?
E onlar satılmıyor.
Ne yapayım?
Bu kadar.